Yani bunu... Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tüfek, tüfek ruhsatı nasıl alınır? Hemen hızlıca anlatalım. Eğer sabıkanız varsa öncelikle bunun tüfek ruhsatı almanıza engel olup olmadığını öğrenmek için bağlı bulunduğunuz kolluk birimine müracaat edin ve tüfek ruhsatı alıp alamayacağınızı şifahi olarak, sözlü olarak sorun. Eğer engel bir durum yoksa ve sabıkanız yoksa almak istediğiniz tüfeği belirleyin. Çünkü evrakları tamamladıktan sonra, onaylandıktan sonra sınırlı bir zaman tanıyorlar. Bildiğim kadarıyla bir ay süre veriyorlar. O yüzden öncelikle tüfeğinizi belirleyin ve sonrasında da evraklarınızı tamamlamaya başlayabilirsiniz. Peki hangi evraklar lazım? Kimlik fotokopisi, iki adet vesikalık fotoğraf, C D ortamına aktarılmış altı yüz D P I çözünürlükte biyometrik fotoğraf, vergi dairesinden borç durumunuzu gösterir belge, sabıka kaydı, nüfus kayıt örneği. Bu üçünü E-Devlet'ten alabilirsiniz. İlla ki kurumlara müracaat etmenize gerek yok. Sizin için daha hızlı olur. Vergi dairesine tüfek ruhsat harcı yatırıyorsunuz. elli sekiz lira doksan kuruş. Bunun dekontunu alıyorsunuz. Ziraat Bankası'na altmış lira ruhsat kart bedeli yatırıyorsunuz. Silah ruhsat kart bedeli. Aile hekimliğinden tüfek ruhsatı almanızda sakınca olmadığına dair doktor raporu. Eğer ki son bir yılda psikiyatri tedavi görmüşseniz bunu sizin hastane kayıtlarınızdan görüp sizi devlet hastanesine psikiyatri bölümüne sevk edebiliyorlar. Bilginiz olsun. Eğer ki böyle bir tedavi görmüşseniz buna hazırlıklı olun. Çünkü doktorunuz muhtemelen sizi psikiyatri bölümüne sevk edip tüfek ruhsatı almanızda sakınca olup olmadığına dair belgeyi oradan almanızı isteyebilir. Ve sonrasında bu belgeleri hazırlayıp bağlı bulunduğunuz kolluk birimine, emniyete veya jandarmaya verdikten sonra yaklaşık bir hafta içerisinde sizin adınıza onay çıkacaktır ve işleminiz onaylandıktan sonra emniyet birimi kendi sistemine bu bilgileri işliyor. Herhangi bir av bayiye giderek tüfeğinizi buradan satın alıyorsunuz. Size fiziki olarak herhangi bir belge vermiyorlar tüfek almanız için. Direkt sisteme işliyorlar ve av bayisi kendi sisteminden görerek size satışı gerçekleştiriyor. Başvurmuş olduğunuz kolluk birimine gidiyorsunuz ve buraya tüfeğinizi ve faturasını ibraz ediyorsunuz. Onlar ilgili kontrolleri sağlıyorlar. Sizin adınıza almış olduğunuz tüfeğin kaydını işliyorlar. Sonrasında da postane yoluyla size tüfek ruhsatınız gönderiliyor. Yapacağınız işlemler bu kadar arkadaşlar. Fakat tüfek ruhsatı avcılık için yeterli değildir. Avcılık yapmak istiyorsanız ayrıca avcılık belgesi almanız gerekir. Bu başka videonun konusu olsun. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve ayrıca beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Beğen butonuna da basın.
Like de.
Beğen. Niye like diyeyim ya? İngiliz miyiz biz? Like mı o? Beğen butonu.
Tamam.
Beğen butonuna basmayı unutmayın.